Hatim indirmenin bir adabı var. Önce hatim okumaya başladığımızda niyet edeceğiz. Bu hatmi niçin okuyorum? Ölmüşlerim için okuyorum. Oğlumun şifası, kocamın huzuru, evimizin huzuru, efendime söyleyeyim belaların kalk, neyse hatim başlarken niyetimizi yapacağız. Sonra Euzu Besmele çekeceğiz. Ya Rabbi nurundan nasip et diyeceğiz. Kur'an-ı Kerim mutlaka bizden yüksek bir yerde olacak. Bel seviyesinden yüksekte tutacağız. Okuyacağız. Her okuyuşta Euzu Besmele çekeceğiz. Her bitirişte Sadakallahul Azim deyip Subhane Rabbike Rabbil İzzeti Amma Yasifun mutlaka okuyacağız. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam her Kur'an bitirişinde Subhane Rabbike Rabbil İzzeti Amma Yasifun mutlaka derdi. Ve selamun alel mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Sonra Fatiha-i Şerife okurdu. Şimdi Kur'an-ı Kerim okumayı bitirince, Kur'an-ı Kerim okumayı bitirince üç kere bunu okurken tutarken mübareği edebin terkiyle alakalı bir hal yaptıysam Allah'ım af diliyorum, özür diliyorum deyip Kur'an'a kurban olurum. Son nefeste, kabirde, mahşerde bekliyorum deyip böyle her seferinde Kur'an bitince de minel cinneti ve nas deyip sonra başa başa geçip gene ezbere bilsek de yüzüne bakarak Fatiha'yı ve Elif Lam Mim okuyacağız ki ne olsun? Tekrar başlayıp bitirmek nasip olsun. Şimdi otuz kişi biz bir arada haftalık hatim indiriyoruz. otuz kişiyiz, birer cüz okuyoruz. Hatim olur mu diye bana soruyorlar. Bana lütfen bakın tekrar tekrar, yani ben böyle hayır, hayırcı değilim yani. Şimdi bir kere daha söylüyorum. Hatim okumak demek Kur'an-ı Kerim'i Fatiha'dan birinci sayfa Fatiha'dan başlamak hatim, hatim demek. Kur'an-ı Kerim'in birinci sayfasından başlamak, birinci sayfası Fatiha, Kur'an-ı Kerim'in son sayfası Minel cinneti ve nas okumak demek. Buna hatim indirdi diyorlar. Bunu yapan ne yapıyor? Hatim indirdi. Başladı Fatiha'dan, geldi Nas'a, ne yaptı? Hatim indirdi.
Hatim indirmek bu demek. Ne demekti? Fatiha'dan başlayıp Nas'a inmek demek. otuz kişi birer cüz okudular. Fatiha'dan başlayıp Nas'a indiler mi? Hayır, birer cüz okudular. He, her biri okudukları cüzların sevaplarını topladılar. Sevaplarını. Dediler ki bu bir hatim sevabı oldu. Onu hediye ettiler. Ya biz diyebilir miyiz ki hayır yapmasınlar. Ama bu hatim değil. Peygamberimiz buyuruyor ki aleyhisselam, abdestli bulunan oruç tutan gibidir. Şimdi abdestli bulunan oruç tutan gibidir buyuruyor ya. Akşam olunca iftar etsin mi yani oruç tutan gibi ya? Yok ailesi öyle değil işte. Yani böyle bir amel, böyle bir ibadet, böyle bir e, uygulama yok. Bunu birileri bir yerlerde bir şekilde oluşturdu. Cüz dağıtmak suretiyle hatim okumak. Böyle bir şey yok hocam. Yok. Hatim okumak demek Fatiha'dan başlayıp Nas'a kadar bir, bir kişinin okuması demek. Buna hatim okumak deniyor. O haliyle, orijinal haliyle anladığımızda, an, niye anlaşılabilir diye ama anlamak istemiyorlar ya da alışa geldikleri şeyi e, te, terk etmek istemiyorlar. Ben demiyorum ki terk edin. Ama hatim olmaz. Böyle yaparak hatim indirdiğini zanneden yanlış bir duyguda, yani bir cüz, bir cüz, bir cüz okuyup hatim okuyan biri Fatiha'dan başlayıp Nas'a kadar bizzat okuma işini terk ediyorsa yanlış yapıyor. Takip ettiği bir hatmi olsun. Ha arada cüz dağıtılırsa alsın onu da okusun, ben bir şey demiyorum ki, ama hatim değil. Hatim değil. Yani ben diyebilir miyim ki hocam terk edin? Ne güzel işte Kur'an'la meşgul oluyorlar ama hatim okumak bu değil yani.